ets2 ve ATS'ye 1.34 güncellemesi çıktı arkadaşlar. Taze taze hemen ben de sizlere videosunu çekiyorum ama taze taze <laughs> yayınlayamayacağım tabii ki de. Her neyse bu konuları geçelim. 1.34'te bizi neler karşılıyor? Yıllardır beklenilen man tgx Euro 6 aracı ETS2'de bizleri karşılıyor. Bunu zaten şimdi göstereceğim sizlere. ESC'ye basalım. Direktmen şuradan çekici galerilerine girip daha sonrasında MAN galerisine tıklayıp buradan çevrim içi olarak satın al diyebiliriz. MAN TGL, TGX X-Large bunlar eski kasaları var arkadaşlar. Burada Euro 6 X-Large kabin seçenekleri falan var. İlkini şöyle bir tıklayalım, özelleştir diyelim arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz gibi ilk kabini bu şekilde geliyor. Daha sonrasında araçta X-Large X kabini var. Daha sonra XX Large kabini var. Bu en yüksek kabini olarak geçiyor. Arkada sunroof yok görüyorsunuz. Bu sunroof'u opsiyonel olarak ekleyebiliyoruz. Konuşamadım. Opsiyonel olarak ekliyoruz. Şöyle bakalım. 6x2 hareketli arka dingile sahip şasisi mevcut. Daha sonrasında 6x2 2 hareketli orta dingile sahip. Bakın birisi daha uzun, birisi daha kısa. Bu dingile sahip. Hareketli orta dingil. Daha sonra 6x4 şasi uzun. Ve 8x4 de ağır nakliyat olarak karşımıza çıkıyor. Böyle de bir özellik yapmışlar. Yani MAN aracı tamamıyla tamamlanmış. Yalnız bir şey eksik. Official Line aracı mı, kabini mi, öyle bir şey eksikmiş. Bunun ne anlama geldiğini tam olarak bilmiyorum ben ama sizler biliyorsanız yazarsınız yorumlara. Daha sonra motor seçenekleri var. 640 beygire kadar motor seçeneği var. Şasiyi şöyle 4x''yi alalım biz. Evet. 640 beygiri takalım buraya, direktmen ne geliyor? Motorun şeyi geliyor herhalde. Aynen D38 yazıyor burada. Aynısını buraya yazmışlar, kısaltmışlar. Aracın dış görüntüsü böyle. Herhangi bir şeylik yok. Şanzımana bakalım arkadaşlar. Şanzıman 12 vites, 6 vitesler var. 6 vites rotarderli var. Biz 6 vites rotarderli kullanıyoruz zaten genelde. Evet, gel gelelim kabindeki direksiyon olayına. Bu direksiyon olayı benim canım çok sıktı. Neden çok sıktı arkadaşlar? Çünkü şöyle bir durum var. Direksiyon eski direksiyonun tıpatıp aynı. Yani hiçbir değişiklik yok. Yani yenisinde şu sadece şurada aslan olması gerekmiyor muydu? Yani diye düşünüyorum. Özele gelelim. Özelde sadece böyle şey değişiyor. İngiltere sürümüne bakalım. İngiltere'de de aynı. Biz özel olarak şunu seçiyoruz. Daha sonra renklendirme seçeneği var. Arkadaşlar renklendirme seçeneğinde tüm DLC'lerle uyumlu, haberiniz olsun. Yarış DLC falan varsa bunlarla falan komple uyumlu, haberiniz olsun yani. Kullanabilirsiniz gönül rahatlığıyla. Daha sonrasında bu şekilde ruh şeyleriyle falan da Tam anlamıyla uyumlu çalışıyor. Şöyle biz mavi renk, mavi gibi bir renk arkadaşlar. Bu nasıl bir renk ya? Adı ne bunun? Şöyle tıklayalım. Aracın modifiyesine göz gezdirelim. Aracın modifiyesinde oyunda standart gördüğünüz her şey buralarda var. Mesela şuralarda DLC çıkarsa daha güzel şeyler gelecektir. MAN'a özel DLC çıkarsa. Birisi plastik, birisi de boyalı olarak geliyor karşınıza. Plastik daha güzel duruyor. Burası standart. İleride DLC çıkarsa değişebilir. Neonlu falan gelebilir buraya. Sonra boyalı var. Tekrar standart var. Standart boyalı var. Daha sonra burada da standart boyalı var. Artık yeni çıkan araçlarda buralar komple değiştirebiliyoruz. Eski araçlarda bir güncellenirse güzel olacaktır diye düşünüyorum açıkçası. Şimdi şöyle bakalım. Buralar aynı. Daha sonrasında şuralar şu şekilde değiştiriliyor. Aynalarda şeyler var. Biraz fazla şey var. Bu sizde modifikasyonu fazla gelebilir aracın ama değil yani. Boyalıza da standart şey koyabiliyor. Böyle bakın. Rüzgarlıkları bu şekilde koyuyoruz. Opsiyonel olarak takıyoruz rüzgarlıkları. Ön güneş siperimiz var. Daha sonrasında ön aynamız standart olarak var. Biraz camı fazla büyük arkadaşlar bu aracın. Hayvan gibi cam yapmışlar arabaya. Bu camı biraz küçük yapamaz mıydınız diye soruyorum yani sizlere SCS. SCS değil, MAN şirketi lan, SCS ile ne alakası var bu arabanın camının? Neyse. Her şey aynı. Buralara falan uyarı ışıkları falan takabiliyoruz tabii ki de. Aracın lastiklerini değiştirebiliyoruz. Yan kapamalarını bu şekilde takabiliyoruz. Altına şöyle egzoz seçenekleri var. İki tane demir var. Egzoz seçeneği var. Daha sonrasında boyalı yapıp buranın üstünde boyalı yapıp aracınızı satın alıp kullanabilirsiniz. Herhangi bir şeylik yok. Değişiklik yok. Ya alışık olduğumuz şeyler arkadaşlar bunlar hep. Mesela şu iç şeye, rüzgarlığın içini havalandırma yerinin içini değiştirebiliyoruz. Bu şekilde camı arka tarafa bu arada Sissel Megapack uyumlu, haberiniz olsun. Onu da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Grafik modunuz varsa çalışmayacaktır. Grafik modlarıyla şu anda 1.34 uyumlu değil ama yakında uyarlanacaktır. Şöyle hemen iç tasarıma geçtiğimiz zaman direksiyon seçeneğine tıklayalım. Bakalım arkadaşlar, belki gözden kaçırmış olabilirim ben onu. Şöyle bir bakalım. Evet, sadece orijinal standart direksiyon var. Bu belki bir sonraki güncellemede özel direksiyon olarak buraya sadece aslan şekilde eklenebilir. Zaten o direksiyon orijinal direksiyon arkadaşlar. Bunun şu anda bu direksiyon benim orijinallikle alakası yok. Yani ben bilmiyorum, böyle değil yani. MAN'ın Euro 6'sının direksiyonu bu olmamalı. Yani böyle değil. Yanlışım varsa da düzeltin arkadaşlar yani. Şurada el frenimiz bu. Zaten bunları birazdan göstereceğim. Işıklar burada.
Arkalara tekrar böyle işte dediğim gibi posterler falan takılabiliyor. Şuraya bir tane şey yapmışlar. Komik olsun diye. Komik gibi gözükelim diyor yani SCS. Fazla komik değilsiniz abi. Fazla sıkmayın yani. Şuraya Türk bayrağımızı takarız, ne olacak? Evet, aksesuarlar falan çalışıyor. Onları da aktarayım sizlere. Şuralara mesela şeyler falan takabiliyoruz. Daha sonrasında araca perde takabiliyoruz bu şekilde. Bu Cecil Mega Pack'i yanlış anlamayın. Bu moddur arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bunu tekrardan söyleyeyim. Yani yanlış anlamayın, moto. Direksiyona tekrardan şöyle şeyle topuzlar falan takabiliyoruz. Aracımız bu şekilde. Gördünüz, her şeyini baktık, inceledik. Şimdi aracın şeyine bakalım. Bir de ufaktan sürüş yapalım. Daha sonra ATS'ye geçeceğiz. ATS'de de birkaç yenilik var. Onları da sizlere gösterip vedamızı edeceğiz. Yani bu bölümde sürüş göstermeyeceğim sizlere. Sadece arabayı deneyeceğiz. Bakacağız. Hadi bakalım. Sesini dinleyin. Evet, böyle bir sesi var. Gündüz farlarımız var arkadaşlar. Parkları yaktığımız zaman gündüz farları kapanmıyor. Bu gerçekten güzel olmuş. Farlarını yakıyoruz. Uzunlarını da yaktığımız zaman sislerle beraber yanıyor. İlk defa SCS bir şey yaptı. Sinir oluyorum ya. <laughs> İlk defa SCS böyle bir şey yaptı ya. Sisleri yanıyor arabanın. Var mı? Bundan daha güzeli ne var? Man benim hoşuma gitti. Bakın ön yargıyla davrandık biz çıkmadan ama Man'ı biraz kullanacak gibi duruyorum. Çünkü zaten bunu ayrıntılı videolarda göreceksiniz. Ha, büyük bir ihtimal bunun videosu şeyde gelir. Diyarbakır haritasında sıfırdan hayat vardı ya. Onda bir inceleriz bu aracı, süreriz, bakarız. Yani onda belli olur zaten. Yola gidişine bayıldım aracın. Çok tatlı yola gidişi var. Bayağı kullandım çünkü kilometreye bakar mısınız? Yani 304 kilometre bayağı hız yaptım. Şunu söyleyeyim, motor ne kadar full olursa olsun 6. vites rötarderle şanzımanla maksimum yapacağınız hız 152, haberiniz olsun. Yani 152'den fazla da çıkmıyor aracımız. Her seslere aynı. Bakın bu şekilde bir araç var karşımızda. Güzel olmuş. Sadece direksiyon benim hoşuma gitmedi. Genel olarak araç zaten güzel. MAN'ın araçları kalitelidir, sağlamdır. Hani biz önyargıyla davrandım ben, evet biliyorum. Bunu kabul ediyorum. Hani bu şekilde rahat olmayacaktır dedim ama yola gidişi beni benden aldı. Scania gibi yola gidiyor kahrolası araç. Hani sesi de güzel. Bakın sesi de iyi. Fena değil. Bakın şimdi şuraya doğru biraz basalım isterseniz ufaktan. Yani gidişi efsane. Gidişi çok rahat bir yola gidişi var aracın. Nefes alarak gidiyor. Yani o hissi veriyor sizlere bakın.
Gidiyor ya. Evet arkadaşlar. ETS2'nin 1.34'ü bu şekildeydi. Tekrar gözden geçirelim. Man tgx Euro 6 saat dili, man tgx Euro 6 eklendi. Saat dilimi alanları sabit. Kaliningrad bölgesi, yani Rusya bölgesi arkadaşlar. Baltık Denizi ötesinde DLC gerekiyor. Bunlar düzenlenmiş. Birçok küçük harita düzeltmeleri ve dünya cilası eklendi. Arkadaşlar ufak tefek dünyada böyle renk değişikliği falan gözümüze çarpabilir. Bunlar SCS'nin yapmış olduğu yeniliklerden birkaçı. Şimdi modlarla çalışmayacaktır. Grafik modlarıyla çalışmayacaktır. Her iki oyunda haberiniz olsun. Şimdi de bir ATS'ye bakalım. Her iki oyun neden bir videoda gösterdiğimi merak edebilirsiniz arkadaşlar. Açıkçası bunu istememin nedeni iki ayrı video yapmamak. Yapacak bir şey yok. İçerik yok arkadaşlar fazla. Ayrı ayrı bir sonraki videolarda ayrı ayrı test edeceğiz zaten uzun uzun. Şimdi ATS'nin 1.34 güncellemesinde bizlere eklenilen şeyleri sizlere söyleyeyim. Satın alınabilir günlük remork. Yani bu ne demek oluyor? Burada Türkçe öyle yazıyor, yanlış olmasın. Arkadaşlar Dorse galerisine girelim. Buraya tomruk dorsesi eklendi. Sonunda tomruk dorsesi eklendi. Tomruk taşıyabileceksiniz. Bu da sizler için gerçekten güzel bir özellik. Çünkü Oregon haritasında bu gerekiyordu. Gerçekten gerekiyordu. Hemen dorsemizi şöyle bir inceleyelim. Arkadaşlar dorsemizde tek var. Tomruk 4 var. Tomruk 6 var. Daha sonrasında şasi var. 40 feet, 40 feet 3 dingilli standart. Boyasını ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz gibi boya çakabilirsiniz arkadaşlar üstüne. Ama bu şekil daha güzel. Daha sonrasında şurada tomruk kafesi, tomruk duvarı olarak iki tane seçeneğimiz var. Işık olarak da özel ışık takabilirsiniz. Sonra arkasına bakalım şöyle. Arkasına özel paspas bir de ışık olarak takabilirsiniz. Jantları olaylarını biliyorsunuz zaten. Bunlar standart değiştirilebiliyordu. Her neyse bu dorsemizi satın alıp kullanabilirsiniz. Daha sonrasında şimdi zaten göstereceğim sizlere yüklemesini falan nasıl olurmuş diye bunları kontrol edeceğiz. Şimdi şöyle bir dünya haritasına geçelim. Arkadaşlar OR140'ın bir başka segmenti, yani yeni bir yol eklendi. Bu da Baltık'ta bulunuyor, Oregon'da bulunuyor. Oregon'la Nevada'yı bir araya birleştiriyor arkadaşlar. Lakeview'den başlıyor bu yol. Bakın şuradan başlıyor. Şuradan 140'tan şuraya kadar bir yol var. Bu yolda ilerleyen zamanlarda göstereceğiz. Bu arada ATS'den bir başka özellik daha bekliyorsanız Tonopah şehri komple yenilendi. Şu alan yani nasıl diyeyim, şu kadarlık büyük bir alan komple yenilendi. Haberiniz olsun. Bunu da tekrardan sizlere aktarmış olayım. Ufaktan şu dorsemizi deneyelim. Bu arada saat dilimi alanları düzeltildi. Malheur County Oregon DLC'si. Çok sayıda küçük harita düzeltmeleri ve dünya cilası eklendi. Aynı şekilde bu da ATS'ye de yapılmış. ATS'de de ufak bir sürüş yapalım. Daha sonrasında videomuzu noktalayacağız zaten. 1.34'ün notları bu şekilde.
Yani fazla bir şey beklemeyeceğiz. Bu 1.34'ün güncellemesinin amacı da şu. 1.35'in önünü açıyor. Çünkü 1.35 güncellemesi daha büyük özelliklerle karşımıza çıkacak. Bunda ufaktan 1.35'in önünü açmaya çalışıyorlar. Yani bu da demek oluyor ki şimdi 1.34'ün çıkması açıkçası 1.35'in önünü açıyor. 1.35'in neden böyle büyük güncelleme olduğunu söylüyorlar. Çünkü 1.35'te DX11'in önünü açacak. Yani ilk adım olacak DX11'e geçmek için. Yani 1.34 1.35'i destekleyecek. 1.35 DX11'i destekleyeceği için bayağı bir çaba sarf ediyorlar. Burası biraz karışık arkadaşlar. O yüzden fazla girmeyelim. Zamanı gelince görürüz. 1.35 güncellemesi de ilkbahar aylarında çıkacak. Yani nasıl diyeyim size, ilkbahar sonlarına doğru falan olması lazım. Dorsemizi aldık, gidiyoruz. Tomruk yükleyeceğiz. Buraya ilk defa geliyoruz bu arada. Burayı bilmiyor olabilirsiniz. Oregon'da bulunuyor burası. Volvo'nun sesini şey yapabilirsiniz, sevebilirsiniz. Mod kullanıyorum arkadaşlar Volvo'nun sesine. Hatta 750 beygir falan bir motor olması lazım üstünde şu anda bunun. Evet, bayağı bastık. Bu kadar hızlı gitmemek lazım ama hani azıcık da ATS'de bir oynanış gösterelim ya. Uzun zamandır ATS oynamıyoruz arkadaşlar. Volvo geldi de Volvo ses yüzünden kaybetti arkadaşlar ya. Vallahi Volvo ses yüzünden kaybetti. İstemezdik böyle olmasını ama hani keşke Volvo'nun sesi böyle çıksaymış piyasaya. Yani şu moddaki ses gibi çıksaymış gerçekten güzel olurmuş. Şimdi yükümüzü alacağız. Kendi dorsemizde yük piyasasına tıklayalım. Buradan Salem Bend arasına yük alacağız. Tabii gitmeyeceğiz. Ben size sadece göstereceğim. Artık şimdi yükümüz nerede bizim? Nereden gideceğiz oraya? Hemen şöyle bakalım. Ha bu arada o yolları da göstereceğim ben sizlere. Haritadan gösterdik de şey olmasın. Ha, şurasıymış. Her şeyini gösterelim arkadaşlar bu videoda. Daha sonraki videolarda oynanış yapacağız zaten.
Bu güzel oldu ya bu dorse. Artık tomruk işine girebilirsiniz arkadaşlar gönül rahatlığıyla. Her yere kerestedir, tomruktur. Bir tek Oregon içinde geçerli değil ha. Hani Avrupa'nın Amerikan tamamında bu dorseyi kullanabilirsiniz. Öyle bir şeyiniz var yani. Tamam, motorumuzu istop edelim. Aracın dışarısına bakalım. Şu anda boş. Enter'ımıza basalım. Yükü bir doldursunlar. Evet, bu şekilde yükümüzü dolduruyorlar. Sonra alıp götürüyoruz. Şimdi şöyle ilk Tonopah'a bakalım. Değil mi? Tonopah nasıl olmuş hep beraber şöyle bir sizlere göstermek istiyorum Tonopah'ı. Haritamızı açtık. Şöyle yapalım hatta. Aynen. Evet arkadaşlar, Tonopah böyle yenilenmiş bir şehir karşımızda. Nasıl bir etkisi olacak bilmiyorum ama yani yenilenmiş bir şehir. Buraya gelip bakabilirsiniz Tonopah'a. Mesela reklam tabelalarımız falan var. Daha sonrasında işte yeni standartlara göre hazırlanmış bir şehir. Şu anki kalite standartlarına göre uyarlanmış bir şehir. Mesela şuraya çıkabiliyoruz herhalde. Bakalım çıkabiliyor muyuz? Evet, buraya çıkabiliyoruz. Burası güzel olmuş bakın. Şura manyak bir şey olmuş. Buraya çıkabilirsiniz, inebilirsiniz. Kapalı değilse tabii. Tam da emin değilim. Buraları gezebilirsiniz. Şuradan bu yol tamam. Mesela değişik bir kavşak türü kullanılmış burada. İleriye doğru bakarsak buralar falan girilmezdir ya herhalde. Kapalıdır buralar. Mesela girilse güzel olurmuş. Ama kapalıdır. Orası kapalı olabilir. Şimdi şöyle bakalım daha sonra nerelerde ne var. Bu şekilde gidiyorsunuz. Yani Tonopah'ı gösterdik. Şimdi bir de şeyi göstereyim. Lakeview'i, oradaki yolu göstereyim ben sizlere. Şöyle Lakeview haritasını açtık. Evet, orada bir dondu oyun haritayı yüklemek için. Arkadaşlar yeni yol buradan ayrılıyor. Hani şuradan itibaren ayrılıyor yeni yol. Yeni yolu şöyle ufaktan bir bakalım. Bitki örtüsü yol şeyi falan değişti zaten. Buraya ilerleyen zamanda bakacağız. Roadwork evet demiş. Yeni bir yol yapılıyor demek ki. Yolu burada kapatmışlar. Daha yapım aşamasında. Daha sonrasında şurada bir şey var. Buraya kaç tane araç girdiğini falan gösteren zımbırtı sayaç var ya arkadaşlar. Onlardan var. Şimdi şöyle virajlı yol varmış, simgesi varmış. Buradan geçiyoruz. Daha sonrasında gidiyoruz tabii ki de. Burada bir ayrım var. Burada bir petrol koymuşlar. Petrol gerçekten iyi olmuş yalnız ha. Bakın petrol gerçekten iyi. Petrol tasarım hoşuma gitti. Şöyle bir geçelim. Şuralarda bazı şeyler var. Böyle artık Nevada'ya girdiğimizi hissettiriyor yani. Nevada'ya böyle bir ayak bastığımızı hissettiriyor.
Bakalım şu yolun çıkışı var mı? Keşke şu yolun çıkışı olsaymış. Yani şuradan bir yerden şuraya bağlasalarmış da işte yapmamışlar. Bunu SCS yapmıyor ya. Hani yapsalar gerçekten bazı şeyler değişik olacak. Şimdi bakalım şuralardan geçelim. Yolun sonuna kadar bir gidelim. Daha sonrasında vedamızı edeceğiz zaten. Devamlı böyle bir geçişler var. Welcome to Nevada arkadaşlar. Buradan gerisi de Nevada'ya bağlı. Yani Nevada görebiliyoruz. Bu yolları test ederiz. Oynarız, bakarız nasıl olmuş, neler bitmiş. Şuraya değişik bir petrol olayı daha yapmışlar. Bu da gerçekten güzel olmuş. Mesela sadece petrol var. Ufaktan bir de tamirci olayı falan yapsalar güzel olur. Şimdi yollarda falan kaza yapıyor insanlar. Araçlarını falan yaptırmak için olabilirdi ama ne bileyim SCS pek önem vermiyor bunlara. Harita geliştirme ekibi bayağı büyümüş ya. Bayağı çalışıyor adamlar. Helal olsun. Bir de ATS için şu var. 2 eyalet ve 2 tır çıkaracaklar 2019'da inşallah. Birisi tırların birisi International olması lazım. Birisi de Frank Layton Cascadia aracı. Bir de Washington'la Utah ve Idaho eyaletleri gelecek. ETS2'nin zaten gidişatı belli. Man eklendi. Renault'u beklemiyoruz. 2019'da Renault gelmeyebilir ama Ford için bir adım atılmış. Onu da biliyoruz. O zaman anlatmaya bir şey kalmadı. Zaten ayrıntılı videolar ileride de ilerleyen günlerde oynanış videoları olarak gelecektir. Haberiniz olsun. 1.34 ATS için 1.34 böyleydi. Vedamızı edelim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Buydu ben arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Tam şurada duran abone butonundan kanalıma abone olabilirsiniz. Şuradaki duran videoları da izleyebilirsiniz. Buradaki videoları izleyip kanala abone olduktan sonra da video alttan like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.